Merhaba değerli dostlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Önümüzdeki haftalar TikTok bilgisayar için canlı yayın yapmak için bir program geliştirdi. Programımızın adı bu. TikTok Live Studio. Tamam mı? Şimdi bu programı geliştirdi ancak herkes kullanamıyor. Bu programı ben internette o kadar araştırdım, orada o kadar araştırdım. YouTube'da araştırdım. Bunu yapan tek bir kişi varmış. O da Türkiye'de bu abi yapmış. Abi size göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi onu yapan bu abi varmış.
Ekranımızı bunu seçiyoruz. Kenara alıyoruz ki
Abi ayarları yaptıktan sonra canlı yayını başlatıyor. Tamam mı?
yapabiliyorsunuz. Sonra tekrar tam masa üstünü seçiyorsunuz. Burada zaten sahneler oluşmuş oluyor.
Şimdi abi bakın burada başlata basacak. Burada çevrim dışı olan yer live olacak. Live olacak.
Bu konuda arkadaşlar ilk defa ben çekiyorum, noktayı beraber öğreneceğiz. Hemen bu arada yayınımıza geçelim ve yayınımıza bakalım nasıl olacak. Yayına başlamak için arkadaşlar şuradan başlat diyoruz. Sonra canlı yayına başla diyor. Başlıyoruz ve diğer ikinci ekranımızı bunu seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi burada live oldu. Bu live. Az önce çevrim dışıydı. Şimdi live oldu. Yani abi canlı yayına geçti. Bütün dünyada sadece ben bu adamın videosunu gördüm. Haricinde iki kişi de Rusya'da yapmış. Üçü de yani YouTube'da yapmış. Yalnız Ruslar canlı yayını başlatmadan videoyu bitiriyorlar. Sadece ayarları yaptıktan sonra videosunu bitiriyor. Ama abi canlı yayını da yapıyor. Lakin arkadaşlar şöyle göstereyim. Haricinde kim ne yaptıysa yapamadı. Yorumlara nasıl bakabiliyorduk? Abinin yorumlarına. Şimdi yorumlara bakacak olursak yapan olmamış arkadaşlar, tamam mı? Herkes aynı hatayı almış. Yani bu hatayı almış. Aynı benim aldığım hata. Şurada ekran resmini almıştım. Yani 2 gün öncesinde de ben bu hatayı alıyordum. Giriş yapılmıyordu. Tamam mı? Yani normalde abone sayım da fazla yani. 1000'in üzerinde oldu muydu zaten TikTok'ta canlı yayın yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bu hatayı alıyordum. Dün girmedim. Bugün de tekrar programı açtığımda program otomatikmen kendini güncelleyip öyle açıldı. Program yükseltiliyor deyip güncelledi. Ondan sonra açıldı. Açıldıktan sonra arkadaşlar bu resimde göstermiş olduğum hatayı vermedi. Lakin şu hatayı verdi. Bakın ben bir başlatayım. Görmüş olduğumuz şu Story Live Studio diyor. Şu hatayı gösteriyor arkadaşlar.
Yani bu sefer de bu hata geliyor. Bir türlü çözemedik. Çok da uğraştım. Hani bunu çözen varsa, kullanan şu anda varsa, bu hatayla karşılaşıp sonra bu hatayı düzelten varsa videonun altına yazsa ve herkes bilinçlense bu konuda çok güzel olur arkadaşlar. Lütfen elinizden geleni yapın. Yapabildiyseniz videonun altına yorum yapıştırın. Hani bununla ilgili videonuz varsa linkini atın. Biz de görelim, biz de yapalım arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aynı zamanda bu programı indirmenin linkini size atacağım. Yani videonun altına linkini atacağım. O linkten programı indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.